Selamünaleyküm arkadaşlar, güvercin sever dostlar, kanalıma benim videoma hoş geldiniz. Konuşamadım. Şu anda çatıdayız yine. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi. Arkadaşlar bugün çatımızda fare gördük dün. Hatta bir haftadır var. Bir haftadır kuşlara zarar veriyor. Kuşların kafasına falan saldırıyor. Şöyle kapan, yapıştırıcı, bir de pasta koydum. Paslardan bir iki tane yemiş ölmüş galiba. Zaten pastaları yiyince şey yok. Şöyle kapan koyduk. Bu videoda size kapan nasıl kurulur onu göstereceğim. Şöyle demirden kapanımız var. Fare için. Şimdi şöyle telefona bir koyalım. Nasıl yapılır? Bir dakika, koyamadım ama. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben şu telefonu bir sabitleyeyim bir yere, tekrardan videoya başlatayım. Evet arkadaşlar, videoyu duraklatmıştım. Şimdi bir yere koydum, sabitledim, tekrardan başlattım. Şöyle bir tane kapanımız var. Şöyle şey falan var. Şimdi arkadaşlar kapanı nasıl kuracağız onu göstereyim. Şurada bir tane demir var, tamam mı? Şunu şöyle kendinize çekin. Ama dikkat edin, elinizi sıkıştırmayın. Ben sıkıştırdım, çok fena. Şöyle ilk başta şu demiri geriye çekin. Şunu da şöyle yapın. Şöyle göstereyim size. Şimdi böyle koyduk, tamam mı? Şu demiri şöyle koyduk. Sonra bu demiri, şu uzun demiri şöyle şunun üstüne geçiriyoruz. Sonra şunu şöyle elimizi yavaştan şöyle çektiğimizde kapanımız hazır hale geliyor. Yani şöyle ilk başta şurada bir demir olacak. Onu çekeceğim şöyle geriye. Şunu da öyle. İnşallah gözükmüştür videoda. Şimdi böyle oldu. Üstüne bir şey atalım. Görelim. Mesela ne atalım şu anda üstüne? Şöyle yerden bir şey bulalım, atalım. Şöyle bir tahtamız var, tamam mı? Uzak duruyoruz biraz. Mesela bu fare. Pardon, dur, yapamadım. Şu kuşlar da arkadaşlar iniyorlar. İnmesinler.
Şimdi bakın. Şu mesela sopa. Tamam mı? Şu fare diyelim buna. Yok. Şu sopaya fare diyelim, tamam mı? Bak şu sopa var böyle. Üstüne geliyor. Üstüne dokunduğu an bakın. Direkt alıyor. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.